Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere Barış Yayınlarından seçtiğim çok harika bir limit sorusunu çözüyor olacağız. Gelin bakalım sorumuzun çözümüne geçelim. Negatif olmayan gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı bir f fonksiyonu tanım kümesindeki her x sayısı için bu eşitsizliği sağlamaktaymış. Buna göre bize 3 tane öncül vermiş. Bu öncüllerden hangilerinin kesinlikle doğru olduğunu bulunuz deniyor. Şimdi arkadaşlar bunu eğer böyle olduğu gibi cebirsel okumaya kalkarsanız soruyu çözmekte zorlanabilirsiniz. Ayrıca yorum yapmakta da zorlanırsınız. Bu söylenilen eşitsizliği analitik düzlemde hayal etmeye çalışalım. Hocam o nasıl olacak? Şöyle olacak. X'in grafiğini çizebiliriz. Nasıl çizeceğiz? Tam orijinden geçecek ve orijini ortalayacak biçimde birinci açıortay doğru çizmemiz lazım. Ama aynı zamanda şunu da unutmayalım. Bizim f fonksiyonumuz negatif olmayan gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı. O zaman sol tarafta grafiğe dair bir şey olmayacak. Bizim için de o halde y eşittir x'in orijinin sol tarafında kalan kısmını çizmemize gerek yok. Yani nasıl çizelim biliyor musunuz y eşittir x'i? Şöyle çizelim. Peki 6x'i nasıl çizeceğiz? 6x'i de biraz daha x'ten eğimli olacak şekilde çizeceğiz. 6x'in görüntüsü de şuna benzeyecek. Orijin sol taraftaki kısmında niye çizmediğimi biliyorsunuz. Az önce söyledim. Gençler fx'in x ile 6x arasında olduğu söyleniyorsa şu adam x, şu adam da 6x olduğuna göre bizim f fonksiyonumuzun görüntüsü bu aralıkta bir şeyler olmalıdır. Peki x ile temas edebilir mi? Edebilir. 6x ile temas edebilir mi? Edebilir. Onu da nereden anlıyoruz? Şuradaki çentiklerden anlıyoruz. Yani bu f fonksiyonu olacak diye bir şey yok illaki. Farklı farklı görüntüler çizebilirsiniz ama hepsinde de ortak nokta x'in altına geçemez bu f fonksiyonu. 6x'in üzerine de çıkamaz. Bunu anladığımıza göre şimdi artık öncülleri yavaş yavaş yorumlamaya geçebiliriz. Bakın f1'in 1 ile 6 arasında olduğunu söylüyor. 1 ile 6'ya da eşit olabileceğini söylüyor. Şimdi gençler 1 şurada. 1'in x'teki görüntüsü 1'dir. 6x'teki görüntüsü 6'dır. Bakın bizim çizdiğimiz örnek f fonksiyonunda da bunun görüntüsünün a olsun 1 ile 6 arasında olduğunu görebilirsiniz. Yani f1 sahiden 1 ile 6 arasında düşmelidir. Peki hocam sadece sen bunu çizdiğin f fonksiyona göre nasıl yorumluyorsun? Zaten her türlü çizdiğiniz bütün f fonksiyonlarında f'iniz x ile 6x'in arasında olacağından f1'in görüntüsü de 1 ile 6'nın arasında olmak zorunda olacak. Tamam güzel, bunu anladık. O zaman 1'in kesinlikle doğru olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bu cepte. Şimdi buraları silelim. Şimdi ben ikinci öncülü yorumlamadan evvel üçüncü öncüle geçmek istiyorum. Üçüncü öncülü de yorumlarken bir tane teoremden faydalanacağım. Bu teorem sandviç teoremi olarak geçiyor. Ne olduğunu sana kısaca hemen açıklamak istiyorum. Hatta bunun bir diğer ismi sıkıştırma teoremi. Bazı hocalar bunu anlatıyor ve buradan soru da soruyor. O yüzden bilmenizde de fayda kesinlikle var. Teoremimiz şu. Gx küçük eşittir fx olsun. O da küçük eşittir hx olsun, tamam mı? 3 tane fonksiyon verdim ve bunlar bu şekilde sıralanıyor olsunlar. Eğer ki limit x a'ya giderken gx'in görüntüsü L ise ve aynı zamanda limit x a'ya giderken hx'in görüntüsü de L ise Kesinlikle ama kesinlikle limit x a'ya giderken fx'in görüntüsü de gene L olmalıdır. Yüzeysel olmaması için bunun niye böyle olduğunu da çok ufak anlatmak istiyorum. Hemen bahsedeyim. Bakın gençler, gene analitik düzlemde hayal etmeye çalışalım. Gx'i sallıyorum, şöyle bir şey olsun. Hx'i de şu şekilde çizmiş olalım. Tam bunların temas ettiği noktaya A diyelim, tamam mı? Bakın sahiden bu adam G, bu adam H iken bunların A'daki limitleri birbirlerine eşit. Şimdi f fonksiyonunun h'ın altına düşmemesi lazım. G'nin de yukarısına çıkmaması lazım. Neden hocam? Çünkü burada ön koşul olarak şunu kabul etmiştik. Bu koşula uygun bir f fonksiyonu oluşturmamız gerekiyor. O halde fx'in mutlaka ama mutlaka görüntüsünün buna benzer bir şey olması gerekir. Tam bu noktada f'i aşağıda veya yukarıda çizemezsiniz. F'in görüntüsü böyle olacak. Şimdi böyle oluyorsa A'daki limiti ne olur? Tabii ki de gene L olur. Hocam güzel, bize sandviç teoremini öğrettin ama şimdi biz bunu bu öncülde nasıl kullanacağız? Gençler bakın, limit x sıfıra giderken x'in sonucu neye eşittir? Sıfıra. Aynı zamanda limit x sıfıra giderken 6x'in sonucu da sıfıra eşit. Bakın sanki bu adamı g gibi, bu adamı da h gibi hayal ederseniz deminki durum gerçekleşiyor değil mi? G küçük eşit f küçük eşit h ve aynı zamanda şuradaki limitler de birbirine eşit. O zaman limit x giderken sıfıra fx'in limiti de var olmalıdır ve hatta cevabı da kesinlikle sıfır olmalıdır diyebilirsiniz. O yüzden üçüncü öncül de doğru. Peki hocam ikinci öncül için ne diyeceksiniz? İkinci öncül kesinlikle doğru değildir. Sebebinden bahsedeyim. Şunu siliyorum. Şimdi bir tanesi f fonksiyonu çizeceğim. F fonksiyonu böyle gelsin, burada kopsun ve sonrasında devam etsin. Şimdi tam bu koptuğu noktanın 1 olduğunu hayal edin. Eğer böyle olursa fx'in x eşittir 1 noktasının limitinin olmayacağını söylersiniz kopma olduğu için ve dolayısıyla bunu çürütmüş olursunuz. Aynı zamanda adamın bana söylediği bütün koşulları da sağlıyorum bu olası f'i çizerken. Negatif olmayan gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı, bakın tanımsız olduğu bir nokta yok. 1'de de tanımlı ve aynı zamanda x ile 6x arasında. Şimdi f'in böyle olduğunu söylediğimizde tekrar dediğim gibi ikinci öncülün kesinlikle doğru olmadığını bulmuş oluruz. O yüzden cevabımız 1 ve 3 olur gençler. Dediğim gibi soru çok güzeldi. Ben çok beğendim. Umarım siz de fayda almışsınızdır ve hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.